Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cuphead oynuyoruz. Çünkü neden olmasın? Evet, yeni bir... Ben Mugman'la oynamak istemiyorum. O terbiyesiz adam gitmiş şeytanla anlaşmış. İçer. Şimdi evet, zımbırtı zımbırtı hikayeler. Ne diyorlar abi? Once upon a time it magical place called Ickle. Allah bilir, bunlar şimdi kasinoya gitmiş. Şimdi bu aptal Cuphead zar atmış. Sonra şeytan demiş o güzel bir şans daha vermek ister misin? Belki güzel bir şey demiş. O da para göz olmuş. Sonra bir şey demiş. Sonra da olmamış. Bu demiş ki bom. Sonra bunlar demiş özür dileyin, bize paramızı geri verin. O demiş ki hayır. Sonra bunları tekmelemiş. Bunlar kaçmış. Bu kadar. Arkadaşlar bu arada sesim birazcık kötü. Şeyden dolayı düşünüyoruz. Bir saniye, what a final please. Abim geç abim abim abim. Abim. Bu boş konuşuyor, bize özel güç falan filan zımbırtı veriyor. Tamam, tutorial yapacağız. Dynamite son tutorial. Dah tamam, ez. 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 Evet, Allah'ın izniyle vurabileceğim. Ulan ya şükür. Ya illa bunu yapmak zorundayız değil mi? Evet, ez. Bu ne he, biliyorum. Bu böyle alıyor, buna kalp var ya, buna böyle yapıyoruz. Thank you falan filan diyor. Evet, X modla böyle bir şey var. Evet, beleş coin. Exit. Ez. Şimdi evet. Merhaba baba görüşün. Arkadaşlar birazcık sesim kötü. Çünkü denizden geliyorum. Bir hafta boyunca denizdeydim. Birazcık fazla su yuttum. Su yuttuğum için de sesim böyle oldu. Evet, şimdi zımbırtı zımbırtı. Gidelim, bu abimiz bize ne diyor? Al sana beleş 3 tane coin diyor. Tamam, eyvallah bot. Şimdi biz buraya bir girelim. Buradan bir şeyler sana. Welcome diyor. Welcome. Hoş geldin ben. Bu roundara bu iyi ama smoke bomb alacağım çünkü smoke bomb neden olmasın, evet. Tamam hadi be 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 be. Bizi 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 diyor. Evet, üçgen buradan, charm buradan bu, evet, el çerez patates mayonez. Tamam, potato panik hemen regularize yapalım. SA abi. Çok yavaşsın beta. Bu patates beta bu arada, haberiniz olsun. Bizim gibi sigma değil.
Evet, şimdi burada bir soğan var. Biz buna vuracağız. Ağla kudur vurun. Normalde buna vurmadığımda bir gizli boss açılıyor diye biliyorum ama. Üzgünüm beta. Düşünsene, buna böyle vurduğumuz olmuyor illa kafasına. Beta gel buraya. Al. Şimdi bu aşırı ezmez bilmem neler mayonezler. Evet, nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Ölecek ölecek ölecek, al canı var. Abim ölecek misin artık havuç? Karot. Karot. Ben vuramıyormuşum ki. Evet, çok popüler olduğum için bir canım ez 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 beta kudurdu. Evet tamam, zımbırtı bunlar, zımbırtı zımbırtı zımbırtı. Ne verir? A verir, B eksi verdi, çok iyi. O bu arada bizim matematik sınavı sonucumuz. Evet ha, zıpla zıpla zıpla, ye ye ye. Yes yes yes. Bu ne diyor? Humper I will for and that's okay, anladım. Burada run and gun var ama yapmayacağım. Run and gun beta iş. Bak bu terbiyesiz adam burada bir şey saklıyor ama. Ama run and gun da yapmam gerekiyor. Evet, şimdi 5 milyar kere run and gun yapmaya gidiyorum. Çatmıyor. Ez ez dodge. Tamam, adam gibi oynayacağım. Burayı ben ilk oynadığımda da rage quit hiç. Neden zıplamıyorsun bak Cuphead? Zıplama özür musun? Ayakların var. Bunu bir öğren. Bak kafama zıplıyor. Hadi aç be kafanı, bir açamadım. Geber. Ya vur. Şükür be.
Geber beta. Ez, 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 beta, beta. Çok kolay. Ama geliyor ya bir de. Hop. Geber. Beta, beta, beta. Cuphead vur ona. Cuphead, Cuphead, Cuphead. Aç o kafanı. Aferin. Bravo. Basit, basit, basit. Ez. S, S, S vereceksin bana beta. B ne ya? Gerçek sigmalar bana S verir. Beta oğlum bu. Tamam, şimdi 6 coin'imiz var. Buraya geliyoruz. Bunu alacağız, sonra ne alacağız? Blobber alacağız ya da bunu alacağız. O kadar. Çünkü şu anda ikinci run and gun'ı yapmamız için o yeşil şeye ihtiyacım var. Daha kolay oluyor. Evet, alabiliriz. Güzel bir bakış. Ondan önce bir buraya gelelim. Mesela bu balık adam ne diyormuş kızmıyor. Because please, oh wait, you are real. I was about to hit the oil, oh that's deal falan filan, fish balık bu ne? Evet, kulaklık bozuldu bir anlık.
Here comes a spooky bunch. It's on.
Help diyor, bunlara peri atacağız.
Victory ez ez ez. Arkadaşlar bunlar birazcık beta olduğu için. O. Ghost, I don't know for thank you boys. Where are my manners? I am no I was searching for magic and got trapped by those ghosts. Ne dedi bu şimdi? Ha, süper açmışız. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Gelelim buraya. Bu soğan okey. En nefret ettiğim bosslar.
Good day for a swell battle. It's on.
Bu çok zor. Bu oyundan nefret ediyorum. Ben bu oyundan nefret ediyorum.
Is a real high-class bout. You're up.
Yorum yok. Bir şey deneyeceğim. Olmuyormuş. Hep sona kadar bak. Sona kadar geliyorum. Sona kadar okey ama. Sonunda ben orada bir hit yedim diye sinirlendim. Paranın geldiğini de görmedim çünkü kulaklığımı bükmek durumundaydım. Kolay ya bu bet. Birazcık dans edelim. Yılan. En nefret ettiklerim de ikinci. Birazcık güzel nefes. Jaguar he. Direkt bas yavrum ultiyi. Hadi bu sefer kazanacağım.
Hadi. Sonuncu. İnşallah şaka. Şaka değil mi? Üz, üz, ağla kudur zırla lan. Kudur zırla lan. Böyle kalırsın. Böyle göt olursun. Evet, sonunda soktuğumun Cuphead'i. Evet, çok mutluyuz, çok mutluyuz. Şimdi ne yapmışız? Karşıya atmış. Tamam, beta bunlar. Ribby and Crocs. Şimdi bu abimizi yapacağız.
A brawl is surely
Ey bro, let's sure. Vellop. Aa bak. Yani bak, zıplayacaksın mı? Buraya mı geleceksin? Ne yapacaksın abi? Bu kodumun redonu çek. Kodumun kolay beta. Kolay. Ya bak bir de jumpscare atıyor ya. Korkuyorum ben. Ha, içiyor burada. O periyi yapalım. Evet, şimdi bir aklıma bir şeyler geldi. Minik sen de ya, birlikte oynayalım. Hayır, gelemem, ben çok acılıyım. Evet, ultinin yarısı çöp. Bitti bu arada. Yapamam. Aha. Verebildiğimiz kadar damage. Yes! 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 Kolay. İlk denemede. Yes. Yes. Beta.
Yeah. Evet, şimdi 3 tane yer kaldık. Ne kadar kaldı? Bir bu abimiz bize uçak. Bu ne? Ha, bize burada uçağı öyle, he, hatırladım. Burada uçak boss'u var. Onu asla yapmayacağım. Çok kötü. O var. Sonra ne var? Burada bir run and gun bizi bekliyor. Sonra ne var? Şu ileride de bir tane çiçekli boss var. Sadece iki tane boss'umuz kaldı. Onları diğer videoda yaparız arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Bugün neler yaptık? Şimdi burada bir tane kurbağa yaptık. Soğan, patates meyvelerini yaptık. Bu <laughs> diyen adama geldik. Soktum şey. Sonra bunu yaptık. O kadar. Başka ne yaptık bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Abone olun. Like atın.